Korkut?
Neden yapıyor bunu?
Çünkü mecbur.
Ne demek mecbur? Rutkay'ı yakalamak üzereydik. Buradan kimse sağ çıkamaz.
Bilmiyorum ama belli ki başka bir çözüm yolu bulamadı. Yuva, Korkut'la en son ne zaman iletişime geçildi?
Rutkay'la temas kurmadan hemen önce Cevher Başkan en son talimatları vermişti. Ne oldu, sorun ne?
Şu anda Korkut'la çatışıyorum.
Büyük bir ihtimalle bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Sanırım şu an anlatabilecek. Korkut arıyor. Direkt konuya girebilirsin Fırtına. Sorun ne?
Uzay. Uzay Altay'a söyle tam kapasite saldırmaya devam etsin. Direkt üstümüze gelsinler. Ben onlara zarar gelmesin diye içeriden destek atacağım.
İç içe çok fazla plan var. Niye böyle bir şey...
Altay'a haber verdikten sonra dışarıda mevzi alan time de haber uçur. Bizim kaçışımız için bize bir alan açsınlar.
Rutkay'ı mı kaçıracaksın?
Mecburum.
Sebeplerini konuşmak için biraz meşgulsün sanırım.
Her şeyi anlatacağım ama şu an değil.
Anlaşıldı. Altay'la iletişime geçiyorum. Nazlı, timle irtibat kur. Çemberi açsınlar, kaçabilmeleri için alan açılsın.
Anlaşıldı.
Kurt Bey. Korkut tüm detayları daha sonra paylaşacak ama şu anda kontrolü ona bırakıyoruz.
Ne yapmamızı istiyor?
Tüm gücümüze saldırmamızı.
Amacı ne?
Rutkay'ı oradan çıkaracak. Biz de ona izin vereceğiz.
Anlaşıldı, hattı yarıyoruz.
Sence Korkut neden böyle bir hamle yapmamızı istedi?
Belli ki o toplantıda hepimizi ilgilendirecek bir şey duydu.
Bilmiyorum, anlamıyorum. Nasıl geldiler? Çabuk çıkmalıyız Halil, çıkmalıyız hadi. Kalamayız burada daha.
Bu kız senin için ne kadar önemli.
Teşkilat şirketin bütün planlarını ele geçirdi. O kız elimizdeki tek koz.
İyi. Senle kızı buradan çıkartıyorum.
Diğerleri
Teşkilatın dişlerini kaşımaları için bir şey vermen lazım Rutkay.
geride mi bırakacaksın?
Ya senle kızı buradan çıkartırım ya da teşkilat sürü gibi hepimizi ele geçirir. Karar senin.
Ne yapıyoruz?
Kurt Bey'den Tim beşe. Bulunduğunuz hattı boşaltın.
Tim, geri çekiliyoruz. Bu hat boş kalacak.
Korkut harekete geçti. Ne yapıyoruz?
Onların çıkış yapacağı noktayı boşalttık. İlk anda kaçmaları için biraz süre vereceğiz.
Ama Rutkay'ın şüphe etmemesi için arkalarından ufak bir saldırı gerçekleştireceğiz.
İnşallah Korkut'un iyi bir gerekçesi vardır.
Rutkay'ın son duasını okuyordum çünkü.
Ani bir gelişme olmasa bu kararı vermezdi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Temizlik bitti mi?
Bitti. Mekan kontrolümüz altında. Tim. Dört farklı noktada geniş açılı kameralar var. Hepsinin imha edilmesini istiyorum. Yüzlerimiz görünmemeli.
Kurt Bey, orada gördüğünüz bütün detayları burada da istiyoruz. Korkut'tan haber alana kadar bekleyeceğiz.
Rutkay Bey'e ihanet ettiniz.
Başından beri biliyorduk zaten. İhanet etmedik. Sadece avladık.
Nasıl anladın?
Biz şehirde değil, dağlarda kurt olduk. Teröristin ismi değişse de kahpeliği hep aynı.
Biz neyle geleceğiz?
Siz burada kalacaksınız.
Rutkay neler oluyor?
Teşkilatı yavaşlatmak için kurban lazım. O yüzden siz Rutkay Bey için kendinizi feda edeceksiniz.
Hayır biz de en az
Arabaya binin hadi.
Siz şu arabaya, sonra bizi takip edeceksin. Sen bizimle.
Pars'tan yuvaya. Korkut hedefleri alıp çıkmayı başardı. Operasyon tamam.
Herhangi bir sorun?
Yok. Sadece bize birkaç hediye bırakmış.
Artık teşkilatı durdurmam imkansız. Burası en gizli noktamızdı.
Ben sana söyledim. Adamlar sandığınızdan iyi. Attığınız her adımı biliyorlar.
Ben de beni uzun süredir izlediklerini biliyordum ama aklımın almadığı şey neden bugüne kadar bekledikleri.
Ya istedikleri sen değilsen?
Kim peki?
Ben ne bileyim, onu da sen bileceksin. Şirketi yöneten sensin.